OTO AK Fiat Bayi'nden herkese merhaba. Ben satış danışmanınız Çağrı Miralioğlu. Tarz sahibi bir kullanıcıysanız aracınızı hem daha iddialı bir görünüme kavuşturabilir hem de darbe ve çiziklere karşı koruma sağlayabilirsiniz. Bunun için bugün sizlere Egea Cross versiyonumuz için özel olarak tasarlanmış olan Extreme Kit aksesuarımızdan bahsedeceğiz. Buyurun. Aracın ön bölgesinde yer alan kaput rüzgarlığı ve kaput koruması ile aracınızın kaslı görünümünü daha belirgin hale getirebilirsiniz. Yan kapı korumaları ile şık görünümü bütünleştirip küçük çiziklerin de önüne geçmiş oluyoruz. Cross ruhunu yansıtan yan kapı kollarından paralel olarak arka stopa kadar uzanan sticker cross yazısı ile son buluyor. Arka tampon korumaları ise aracın sıra dışı görünümü destekleyerek başınıza gelebilecek küçük hasarlardan sizleri koruyor. Bizleri sosyal medyadan takip ederek aklınıza takılan soruları, öneriler ve şikayetlerinizi bizimle paylaşabilir, detaylı bilgi edinebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.